Selam dostlar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni sorarsanız gayet iyiyim. Neredeyim? Şöyle. Karnabahar tarlasına geldim. Arkadaşım aradı. Karnabaharlar olmuş artık. Topluyorlarmış. Sen de gel al diye. Bakın hemen şöyle toplamışlar. Çok da güzel <laughs> karnabaharlar olmuş. Şöyle göstereyim. Mükemmel. Toplamışlar. Ee, az kalmış. İçinde yine tekrar seçiyorlar. Hadi gel sen de payını al dediler. Ben de oraya geldim inşallah. Şöyle. Ben daha bir iki hafta olur diye düşünüyordum ama maşallah artık toplanmaya başlamış karnabaharlar. Böyle topladığımız zaman, topladıkları zaman çağırırlar böyle herkes. Kolu komşu geliriz, biz de toplarız arkadaşlar. Ee, hemen şurada baklalar var. Domates serası var. Birazdan oraya geçeceğim. Oradan bana el ediyorlar gel diye. Sağ olsunlar. Brokoliler zaten bitti. Onlar artık arada tek tük kaldı. Ee, bir iki haftadır ne yapıyoruz? Bol bol brokoli yedik arkadaşlar. Biraz da çamur tarla ama şurada lahana tarlası var. Lahanalar da toplanmaya başladı. Bugün lahana da geldi herhalde. Akşama bir sarma yaparım. <clears throat> Maşallah bugün yine Antalya yaz günü gibi. Şöyle gidelim bakalım. Da şu duvarı aşmam lazım önce. Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar hep eski duvarlar. Yani bu duvarlar nereden bakarsanız yüz yıllık duvarlar var burada. Buraya ilk yerleşenler böyle tarlaları bölüştürmüşler. Ee, herkes kendi duvarını örmüş. Eskiden hep böyle duvar örüp tarlaları ayırmışlar. Evet çıktım. Evet arkadaşlar. Lahanalar da kesilmeye başlamış. Onlar da az kalmış. Bakın hemen. Bakın arkadaşlar. Hemen böyle her şey taze taze yerinden alıyoruz biz. Her taraf yemyeşil, mis gibi bir hava. Bakın ta dizlerde yeşillik.
Lahanalara bakalım. Evet. Oo, baklalarımız hem çiçekte hem toplanılıyor. İçinde pırasalarımız var. Bakalım. Baklalar var mı? Geçen gün arkadaş toplamıştı sağ olsun. Anam ne güzel bir uğur böceği. Bakın arı şekil. Bakın arkadaşlar. Harika bir uğur böceği. Gel. Kaçtı. Tam taze çıtır. Hemen seranın içinde de lahana. Brokoli var bence. Çünkü o tarafı hiç geçmedim. <coughs> Hmm. Domates var burada. Daha ermemiş. Arasına ekilenler. Geçen gün salatalık vardı. Arkadaşlar bir tane kavun olmuştu, kavun. Gerçekten bir tane kavun olmuştu burada. Bak burada hemen yeni yetişiyor. Nereden inek? Burada inelim bakalım. Evet, tekrar has bahçemize indik. Gerçekten harika bir hava, harika bir yeşillik var dostlar. Gerçekten mükemmel.
Hiçbir tane mandalina kalmamış. Bitti çünkü. Şurada portakal var. Bir tane portakal yiyebilirim. Bence. Şöyle. Neredesin? Saklanma, buraya gel. Biraz yüksekte, ben ileridekinden alayım. Ya da şurada varsa şurada alabilirim. Kedi buraya gel. Ta ortada elim yetişmeyecek gibi görünüyor. Neyse, ben şuradaki portakaldan alayım. Elim yetiştiği yerde. Küçük seramız ne olmuş? Bakın kıvırcıklarımız, ısırganlarımız, soğanlarımız, tere hepsi var burada. Aa, buradaki tereler de olmuş ama küçük küçük. Bakın soğanlara, hemen yakında soğanlarımız büyümeye başlayacak artık. Şurası komple soğan, yeşil soğan olacak arkadaşlar. Hmm, portakallar hep dibine dökülmüş. Şöyle alayım bakayım. Evet. Pırasaları artık yiyoruz. Onlar artık büyüdü. Kerevizler yine öyle. Zaten turpları neredeyse bir aydır yiyoruz. Daha havuçlar bu sene pek randıman vermedi. Artık kendi haline bıraktık havuçları. Çünkü gerçekten çok sık olmuş. Ama arada e, tek olanlar gayet güzel. Evet arkadaşlar. Buraya kadar gelmişken komşuma geçeceğim. Bir çay kahve içeceğiz. Ondan sonra beraber gidip e, şeyleri toplayacağız. Brokoli ile zaten lahanayı topladık. Karnabaharı alıp eve geçeceğim inşallah. Akşam da menümüze bakalım. Yetiştireceğim. Yetiştirirsem sarma, yetiştirmezsem karnabahar. <laughs> Evet dostlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.